Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, AK Parti Gaziantep İl Başkanı Fatih Muhaddis Fedaioğlu ve beraberindeki heyet, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ve Yönetim Kurulu'nu ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerinde bulundular. Gaziantep'in ve yerel basının sorunlarının konuşulduğu ziyarette ortak akıl vurgusu yapılırken kent yararına olan her konuda herkesin birbirine destek vermesi gerektiği dile getirildi. Ayrıca Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay toplantı esnasında öyle bir sürpriz yaptı ki izleyelim.
Geçtiğimiz haftalarda Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'na seçilen Meral Ay ve Yönetim Kurulu üyeleri vizyon projelere imza atmak için yoğun çaba sarf ederken hayırlı olsun ziyaretleri de hız kesmeden devam ediyor. Bu anlamda Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, AK Parti Gaziantep İl Başkanı Fatih Muhaddis Fedaioğlu ve beraberindeki heyet, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ve Yönetim Kurulu'nu ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerinde bulundular. Gaziantep'in ve yerel basının sorunlarının konuşulduğu ziyarette ortak akıl vurgusu yapılırken, kent yararına olan her konuda herkesin birbirine destek vermesi gerektiği dile getirildi. Basınla ikiz kardeş konumunda olduklarını belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin şunları söyledi.
Kıymetli başkanımı, bütün yönetim kurulu üyelerini, şahsım, şehrim, çalışma arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Kıymetli il başkanıma ve bütün yönetim kuruluyla birlikte ziyarete geldik. Birlikte rahmet var, birlikten kuvvet doğar. Kıymetli başkanım söyledi. Hakikaten yirmi iki yıllık süreçte çok güzel bir söz var. Biz ağrıyı incimedik derler. Anteplice ağrıyı incimedik. Hakikaten bu yolculukta yol kadar yoldaşlık önemli. Bu yoldaşlıkta da biz Gazeteciler Cemiyeti'nin bin dokuz yüz altmış dokuz, ben altmış altı doğumluyum. Bir ömür, bir ömür, bir mektep ve her birinizin burada çok büyük bir tecrübesi var. Benim de o gün itibariyle Meral Hanım'la başladığımızda genç bir gazeteciydi. Ben genç bir mühendistim. Bugün ben nene başkan olarak huzurlarınızdayım. O üç tane çocuk sahibi olarak huzurlarınızda. Ve hep birlikte büyük bir mektebin içerisindeyiz. Hayat mektebinin içindeyiz aslında. O yüzden başarılar diliyorum. Başarılarınız daim olsun. Biz sizinle ikiz kardeşiz. yedi yirmi dört çalışan, gece rüyasında işine devam eden, zaman ve mekan tanımayan İki grubuz ve böyleyiz. Siz olmazsanız biz olmayız, biz olmazsak siz olmazsınız. O yüzden bu birliktelik, bu güçlü birliktelik bizden sonra da devam edecek.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay da kent yararına olan bütün projelere destek vereceklerini ve birlikte çalışmaya hazır olduklarını şu şekilde dile getirdi.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti tüm partilere eşit mesafede. Ama e, biliyorsunuz Gaziantep'in ilk milletvekili e, adayıydı Sayın Fatma Şahin. Biz o dönem tarafsızlığımızı bozmuştuk ve pozitif ayrımcılık yapmıştık. Kendisi milletvekili olduktan sonra insan ilişkileriyle gerçekten e, halkla bütünleşen bir vekil ve çok çalışkan bir vekil oldu. Ardından e, bu başarının e, bakanlıkla taçlandırılması biz Gaziantep'lileri çok gururlandırmıştı. Biz gazeteciler, e, birçok meslektaşımız, başta Sayın Bakanımız Fatma Şahin olmak üzere Abdülhamit Bakanımız ve Mehmet Şimşek Bakanımızın desteğiyle e, basın sitesinin oluşmasında çok büyük katkıları var. Öncelikle ben onun için de çok çok teşekkür ediyorum. Daha sonrasında e, İlklerin Başkanı, e, belediye başkanı olmaya karar verdiğinde biz yine tarafsızlığımızı bozduk. İlk kadın başkanı destekledik ve görüyoruz ki şehrin birçok konusunda acil ihtiyaçlarda e, devletimizle güçlü ilişkiler sayesinde öncelik sırasına göre Gaziantep'e hizmetler akın akın yağıyor, devletimizin hizmetleri.
Yani çok şükür.
Tabii ki şehrimizin sorunları var, tabii ki şehrimizin sıkıntıları var. Ama e, Bakan Başkanımız halkla sürekli iç içe, e, farkındalığını ve samimiyetini sürekli hissediyoruz. İnşallah yeni dönemde de el birliğiyle e, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Gaziantep'in gelişmesinde her zaman katkı sağlamıştır, e, yol gösterici olmuştur. Biz e, yine e, Sayın Bakan Başkanımızla e, yan yana Gaziantep'in sorunlarını biz dile getireceğiz. Sizler de öncelik sırasına göre çözeceksiniz.
AK Parti Gaziantep İl Başkanı Fatih Muhaddis Fedaioğlu ise şunları söyledi.
Ben sizi tebrik ediyorum. Sizi seçen arkadaşlara da tebrik ediyorum. Bir kadın başkan seçtikleri için. Ee, İnşallah bunlar hep rol model olur ilerleyen günlerde. Şehrimizde diğer S T K'larda da kadın başkanlarımız, milletvekillerimiz, başkanlarımız olur. Ee, sizlerin sayesinde, sizin gücünüzle biz çok önemli işlere imza atacağımıza inanıyoruz. Her zaman gücümüz nispetinde maddi manevi yanınızdayız. Sizleri de yanımızda görmek isteriz. Ee, ekibinizi, yönetiminizi, size oy veren üyelerinizi ben tebrik ediyorum. Ee, en kalbi duygularla herkesi de selamlıyorum. Her zaman da sizin yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyorum.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay, seçim öncesi verdikleri vaatleri tek tek yerine getirmeye özen gösterdiklerini belirterek Gaziantep'teki gazetecilere müjde verdi.
Bu arada güzel haber var. Onu da paylaşmadan edemeyeceğim. Müsaade de istedim Sayın Bakanımızdan. Ee, biz Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti olarak bir E, sosyal tesis istemiştik. E, Sayın Bakanımız da sağ olsun ilk ziyaretimizde buna karşılık vermişti. Gittik yerimize baktık yönetim kurulu üyelerimizle. E, Gaziantep'e hayırlı olsun. İnşallah çok yakın sürede hem protokolünü hem de açılışını yapacağız. E, Gaziantep'in çok merkezi bir yerinde. Özellikle e, sizler sahada çalışan arkadaşlarımızın e, çayını kahvesini içebileceği, e, yine emekli gazeteci arkadaşlarımızın çok rahat kullanabileceği ve tüm Gaziantep'teki gazetecilere, e, medya mensuplarına açık olan bir e, sosyal tesisimiz inşallah yakın zamanda Gaziantep'imize hayırlı olsun diyeceğiz.
Hayırlı olsun.
Bugün buradan da müjdesini verelim.